Armudun sapı biraz uzun, üzümün çöpü az olacak. Meyveden önce her sofrada ya tavuk ya da gaz olacak. Konuşurken hep çok diyorsan, sofraya geleni yiyorsan, gömleği slim fit giyiyorsan, tabakta yemek az olacak. Bir ortama dalamıyorsan, daldın hadi kalamıyorsan, elektrik alamıyorsan, iyi bak mutlaka faz olacak. Evleniyor isen kadında, tavuk yiyor isen budunda, meyve yiyor isen dudunda, tatlı görünümlü haz olacak. Ev neşeli olsun diyorsan, mıhlama balık çok yiyorsan, doğayı, dağı seviyorsan, kız oflu hem de Laz olacak. Hiç hop diri lay lay lom olmaz, öyleyse evde uzun durmaz. İstemesek de olsun kurnaz, gelin de biraz naz olacak. Mevsimin ortasında hiç olmaz. Olanda neşe, keyif almaz. Bu iş asla bahara kalmaz. Bak ya kış ya da yaz olacak. Süs olacak her bir kolonda, mutluluk yazacak balonda. Bir müzik olacak salonda, ya bir türkü ya caz olacak. Eğer bir de araban varsa, eş dostun gel diye ararsa, elektrik cebi yorarsa, depoda benzin gaz olacak. Depoda benzin gaz olacak.